Merhaba arkadaşlar. Ben Orhun. Bugün SAR MELİK, SAR MELİK kanalından Orhun, işte kafam karıştı. Üçüncü denemem. Birincisinde şu program yüzünden şey başlamışım, yanlış başlamışım. Ötekisinde Emre öküz gibi geğirdi.
Bu kattı programı ya.
Şimdi yeniden başlıyorum. Ben Orhun.
Ben de buradayım falan.
Ha evet. Emre Dikmelik kanalın ya kanalda ikimizin kanalından Emre Dikmelik ve Emre Dikmelik'in en yakın arkadaşı, benim de yakın bir arkadaşım Emre Doğu ile Skype'ten konuşuyorum.
He.
Ee, işte bugün şeye başlayacağız. G T A San Andreas'a başlayacağız. Ben hayatımda hiç hile yapmadan hiçbir G T A'yı bitirmedim. Bunu bitireceğim. Çok heyecanlıyım. Start game. Hiçbir şey yok, görüyorsunuz. Hadi. Bir kamera.
Bana da annem birazdan kruvasan getirecek.
Kruvasan. Tam o espri yapma.
Aynen. Tamam.
Tamam, ben de yapmayacağım içimde.
Şimdi bunları geçmemem lazım değil mi?
Ee, ne yapayım?
Zaten espri yapan ortak chest'e on diamond koymuyor mu?
After five years on the East Coast, it's time to go home.
Aa aynen. Oo, o zaman ben bir yirmi diamond atayım.
What's up?
Şimdi bir şey yap, ben video çektiğim için bunları geçmemem lazım değil mi?
Başlarda çok yaptım. Neyleri geçmemen lazım.
Bu ara sahnelere.
Yo geçmiyor abi. Videocular şey yapıyor. İzliyor böyle, böyle ama. Sanki anlıyormuş gibi bir İngilizcelerini okuyorlar bir de.
Ha, aynen.
Ha aynen aynen. Tony gelmiş he. Ha bak orayı anlamadım falan.
Hayır, şunu da söyleyeyim.
Passenger, show us your hand.
İngilizcem çok kötü.
Stop.
Tahmin <laughs> edebiliyorlar
Get down on your knees.
<laughs>
ya.
Now down on your stomach.
Bir dakika, annem oda baskını.
Hey.
Bekleyin bir saniye. Hah. Teşekkürler anne. Heh. Oo.
Oğlum ben de istiyorum.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
Tamam gel bizim eve vereyim.
That's money.
Atla taksiye.
This is drug money.
Oo.
My money, man.
Hey, don't worry about it.
İyi para çıktı ya bizim heriften.
I'll fill it out later.
Oo.
Ah.
Tipe bak. Bu kadar para bunda ne işe? Ne arar?
Welcome home, Carl. Glad to be back.
Diyemedim.
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Ön yargılı herif.
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
O değil de grafikler müthiş.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Ease up man. Hey. Come on.
Bakayım. <laughs> Oho çok iyiymiş.
Watch your head. Oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard!
Ben de izleyeceğim.
Ben videodayız ama yani yapmayın.
Stupid Mexican.
Gözünüzü seveyim.
Oh, hey, sorry.
My bag.
Bir şey yapmadım ya.
Hey, man, my bag.
Katerina.
Yok cidden bir şey yapmadım.
Tamam, ben yanlış yaptım.
Uf, oyundan çıkmış.
Aynen.
How you been, Carl?
Bir yandan da tıkınıyorum.
How's your wonderful family?
Ama aynen.
I'm here to bury my moms. You know that.
Aman
Ama arabaya bak.
Yeah, I guess I do.
Abi araba müthiş ya.
Çok iyi oğlum.
So what else you got shaking, Carl?
Sabah sabah farları.
Nothing. I live in Liberty City now.
<laughs>
Ben bu videoyu bugün koymaya çalışacağım.
I'm clean. Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
İnşallah koyarım. Bir de Emre'yle bizim ortak bir videomuz vardı.
Well, what do we got here?
Ben bunu koyana kadar belki Emre koyar.
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago.
Ama koyamazsa o da gelecek. Gece Savaşanlar videosu.
Officer Pendlebury.
Oo.
A fine man, I might add.
Hı.
Gece savaşmıyor yani o zaman.
You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Ama bu espri değil abi, sayılmaz bu.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
Öyle bir şey diyeceğim.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
İngilizcesi Super, Super Fighters.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
Türkçe'ye Gece Savaşanlar diye çevirmişler.
When we want you, we'll find
Bunların İngilizcesi benden de kötü.
Ya.
you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
<laughs> Adam haklı.
<laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl.
Oğlum bu kadar örümcek ağını ya- ne yapayım ya? Ben de Minecraft oynuyorum bir yandan.
Shoot on bang.
This is car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
Oha, arabadan attılar.
Officer Pendlebury's down.
Benim amcamın oğulları mermiye kafa atıyor lan.
We'll be right over.
Oh, shit.
Dua edin H S M yazmıyorum.
Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Bilmeyenlere açıkla ne o?
H S M hile ya. Bug'ı X ölümsüzlüktü. Uzun Y M V silahtı. Bir dakika, alışmam lazım. Şimdi böyle shift'le koşuyorduk. Aa, shift'le zıplıyormuş. Nereye koşuyordun? C T R'le mi koşuyor? Nereye koşuyordu lan bu? Ha, space'le koşuyordu, doğru. Enter'la arabaya biniyordu. Ha, F'le de arabaya biniyordu. Bir dakika, geriye nasıl bakılıyordu? Tamam, E sağ, Q sola. R ne lan?
No respect at all.
Oo, çok tatlı. Ya arkaya nasıl bakıyorduk? Ha, doğru doğru. Tamam. Mouse'un şeyiydi. Tamam, doğru. İyi gidiyorum ben o zaman ya. C J'ye. Lan koş. Lan. Ha, doğru, hatırladım ben bunu. Nasıl zıplayıp bir dakika.
Abi affedersiniz ama bir şey sormam lazım.
Ha.
Ee, serverda bir adam adı CrazyBor yedi yüz on yedi.
Ee,
Benimle
Look.
ünlü oldu.
benimle münasebetsiz şeyler yapan var mı diye sordu adam. Ahmet Hakan banladı.
Şeyde büyüklerin önünde bacak bacak üstüne atalım de.
Hayır, münasebetsiz şey derken açık açık zö diye girdi.
Ha ha ha.
Ben şey yapıyorum.
Grove Street. Home.
Anladım.
A- Ahmet banladı galiba.
At least it was before I fucked everything up.
Banladı mı? İyi yapmış.
Aynen.
Oğlum ben neler gördüm. Biri kız skiniyle girmiş, adını da kız skini yapmış.
Sen gördün nasıl?
<laughs> Kız skiniyle girmiş, adını da işte kız yapmış. Gelmiş şey diyordu. Münasebetsiz şeyler yapalım mı diye sordu kız bayağı.
Dedim bu ne biçim bir yokluktur ya.
Lan Melih bana niye T P attı? İyi al Melih gel.
Onu lan Sar Melik gibi.
T P A C. Sar Melih.
Niye bu kadar şaşırdı lan adam? Ben buraları hiç izlemediğim için bilmiyorum.
Oğlum Rayman diye bir adam üç yüz K, üç yüz kırk K var. Biraz atayım dedi.
Stop it! What are you doing, Carl?
At at gülücük.
Quit it.
Beş ya.
Moms are here.
Adamla gülücükleşiyoruz şu an.
Elinde kimin fotoğrafını aldı?
Videoda spam keyfi. Spam.
You picked the wrong house, fool!
Baya çok şaşırdı. Oha ne oluyor lan?
Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
Abi Big Smoke geldi. Ne oluyor lan, korktum.
C J.
Birden geldi.
Oh, my dog, what's up?
<laughs> Bu ne oğlum, çok saçma.
<laughs> Hey, baby, you okay, man?
Herif beyzbol sopasıyla
Nah, man. It's my mom's, homie.
Lan?
geldi sonra çaktı.
Adam
Hey, I don't know why
Lan.
hesabından para çekti beyler.
this had to happen.
Oha sen benim ekran paylaşımdan şey mi izliyorsun?
Promise you, I'm gonna find out who killed your moms.
Hı hı.
The streets is cold, dog. Like it says in the
Allah kimse senin kadar insan.
Oğlum adam hesabından kırk bin aldı.
book, we are blessed and cursed.
Oha.
What fucking book?
Hesabından adam kırk bin aldı.
Same things make us laugh,
Senin hesabından.
Bak işte yazıyor.
make us cry. But right now, we gotta take care of our business.
kırk Rayman D K tarafından alındı yazıyor.
Go see your brother at the cemetery. Come on, let's go.
Abi admine söyle.
Ha, tarafından alındı, tamam. O bana vermiş kırk bin.
Ha. Mal.
O adam tarafından alındı.
Anladım.
Yoksa o adam benim paramı aldı. Neyse iki yüz yirmi üç bin her türlü iyi para.
You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
Adam alsa da almasa da iki yüz yirmi üç bin bana yeter yani.
You know me, it's not cut. Keep the value in it, keep it real.
Ha, yemek yiyorum ben.
Şimdi geri istiyormuş.
I miss you these five years, baby.
Tefeci. elli bin.
Real happy to see you. Hey, what's up, y'all?
Havlama.
Look who I found hanging around.
Oha bu oyunu daha önce hiç izlememiştim.
Carl, hey, good to see you.
Ama Melih bana niye sürekli T P atıyor?
Can't believe she gone, man.
T P A cep. Melih gel, Melih gel.
That's another funeral you ran away from, fool.
Melih.
Just like Brian.
Melih ünlü oldun Melih.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Melih ne yapıyorsun Melih?
Oh,
Melih.
And where the fuck you think you going?
Yavrum.
what? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You
Oha kadına bak.
Lan arkadaşlarını topladı Melih.
ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
Ben bu Melih'i öldürürüm yalnız ha.
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American.
Öldü.
Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right,
Ne oluyor lan?
Zoa.
disrespect you, and he dead.
How the hell you gonna say that?
İç savaş istemiyorum bu evde.
Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet
Oh, shit.
Oha küfür etti.
asshole.
Sen nasıl onu...
Here we go again.
This shit's real fucked up.
Tövbe tövbe. Kız başına küfürler ediyor.
Everything.
Ayıp.
What you mean?
Kız başına mı? Neden kızlar küfür edemez?
What, apart from your mother being dead?
Hayır ama fuck you dedi.
Çünkü.
Things are going real bad.
Irkçı.
Here, here, let me show you running, man.
Yürü lan.
Tony's buried over there.
O konulara hiç girmeyelim.
Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy.
Evet böyle iki yüz abone falan kaybederiz.
Everybody blasts on food first, then ask questions second.
iki yüz abone nasıl kaybedeceğiz lan?
O kadar olsa.
<laughs>
<laughs>
iki yüz abone kaybedecek olsam yani bir ara iki yüz abonem olacak ki kaybedeyim değil mi? Kabul ederdim.
Evet.
Ballers, drive by, incoming.
Oha şerefsizler, siz kime sıkıyorsunuz? Benim amca oğulları mermiye kafa atıyor
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man.
kafa.
It's too crazy round here.
Abi senin amcaoğlu yoktu.
Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
Yok çaktırma lan.
Follow my lead.
Videodayız, herkes bilmiyor amcaoğlumun olmadığını. Belki var diye düşünüyorlardır. Olamaz mı yani? Hani niye her şeyi çaktırıyorsun ki?
Takes you back some, huh, C J?
Nasıl zıplıyordu? Oo, zıplamayı da buldum.
Yeah.
Things has changed around here.
Uçacağım. Uçamadım.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad?
Özlemişim la bu oyunu.
I thought this was family's turf.
Melih
Tamam hadi.
Yeah, it's Temple Drive family.
az kalsın öldürüyordum ha.
We don't roll with them no more.
Cehenneme çağıraydın ya. Ha bu arada bilmeyenler olabilir. Cehennemimiz var bizim serverda. Kendimize cehennem yaptık. Ve adamları çekiyoruz. Sonra çeken oyundan çıkıyor. Gelen de ölüyor. Lan sen kime ateş ediyorsun?
Anladılar ya zaten.
Ya. Anlamıyorlar onların sorunu.
Sizin sorununuz. Sorumlusunuz siz hepiniz direkt.
Oo, olaylar olaylar.
Shit, a baller's car's onto us. Split up.
Olaylar olaylar.
Keep up, motherfucker.
Olaylar ne olay olabilir ki yani? Ederim merak.
Beyler bir Skype'a bakın.
You just a liability, C J.
Evet, coşturuyorsun.
Why you bother coming back?
Demek o ses buradan geliyor.
Straight back into the game, right, dog?
Oğlum yirmi bir abonemiz var.
<laughs> Bu ses Türkiye'den geliyor.
Wasn't this bad before you left?
Bak yirmi bir abonemiz var, tamam mı?
East Coast got you all thinned out, home.
Videolarımızı otuz kişi izliyor olsa otuz kişi senin bu Skype sesini çekmek zorunda mı?
Somebody do something.
Hatta kırk yedi elli görüntülenme alan videolarımız var.
Ha.
yüz iki görüntülenme alan var.
Cevaplı oğlum.
Sayfayı falan mı yenilediniz?
Ne yenileyeceksin lan?
Hayır, bir tek yüz ikili de sayfa yeniledik.
Ya evet tamam, onda sayfa yenilemiş olabilirim ama diğerlerinde cidden sayfa yenilemedim.
Diğerlerinin hiçbirini yenilemedik.
Evet cidden.
Abi çok noobuz ya. Neyse geleceğe yatırım. Gelecekte böyle biz büyüyünce koca...
Niye söylüyoruz ki lan? Niye söylüyoruz? Sanki sanki
Oğlum biz büyüyünce bunları izler miyiz?
lan siz kime ateş ediyorsunuz?
Ben izlerim valla.
Siz kime ateş ediyorsunuz?
Ben izlemem.
Ben izlemem. Niye izlemiyorsun oğlum?
Ee, mesela biz Dikmeli'nin kanalından...
Stupid.
Oha! Ne yaptın lan sen az önce? Oğlum sokaktan geçen adama niye vuruyorsun?
Yazık.
Ha öyle girer ya.
On buçuk.
<laughs> Öyle girersiniz. Aa, aa, aa.
These biceps is deuce deuce.
Biz bunu küçükken hep bisiklet yarışları yapardık.
Melih oyundan çıktı.
Ben bunu hep yenerdim. Kıskanıyor.
Geçeceğim. Geçeceğim. Son saniyede, son saniyede.
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Aa, geçtim. Yes. Ha?
Şok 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 sesler geliyor klavyeden.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Benden gelmiyordur.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
Senden geliyor.
Thought I might stay.
Benden nasıl? Peki bu adam nasıl böyle duruyor?
Things is fucked up.
Fizik kurallarına aykırı.
Well, the last thing we need is your help.
Bir de benden nasıl
Bakayım bakayım dur.
Ah, man, I won't let you down.
gelsin diyor ya.
I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
Emre oğlum seni döverim bak.
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Adamların dengesi muhteşem.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Değil mi Doğu?
Ayaklarını yere koymadan
Yeah, and get yourself some colors, fool.
Aynen.
bildiğin hareketsiz duruyor herifler.
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Koltuk altımdan kendimi görmek zorunda mıyım?
Aynen çok iyi.
<laughs>
Aa, burası benim mekanmış. Şekil. Hatırlıyorum, bunun üst katında fotoğraf makinesi vardı. Gidip onu alıp kadınları... Ya ben kadınları öldürüp yere düşüyorlardı. Sonra sniper'la bakıyordum.
Lan ben bu videoları anne babama izletiyorum.
<laughs> Tamam, burayı kesersin. Ya burayı şey yaparsın.
Ablam falan izliyor yani.
It's laundry day, huh?
Oha farma bak. Her şey hazır halde. Uuu.
Tamam, şimdi kaydedelim. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Çok eğlenceli bir bölümdü.
Ne?
Ben çok eğlendim. Ya da hadi size ilk video kıyağına iki tane bölüm çekeyim. Bu kıyağımı da unutmayın. Şimdi bir kaydedeyim.
Kıyak mı? Oğlum ne diyorsun sen ya? Ben hiçbir şey anlamadım valla. Hemen bitti.
Çünkü on
Hiçbir şey de yapmadık. Görev falan da yapmadık.
görev yaptım lan, az önce yaptım. Az önce bitti.
Aa yaptın mı? Ha iyi tamam o zaman. O zaman bitir videoyu. Uzatma çok.
Bitireyim değil mi?
Bitir bitir uzatma.
Aa.
Orun eksiyle bitiriyorsun, unutma.
Tamam, onu bunu bırak da. Şey gitti, mouse gitti, bazen oluyor. Ha tamam, düzeldi. O zaman gençler, telefon çalıyor, bir telefon açalım.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Johnny Bravo geldi server'a dur.
Sweet. Hey, what's up?
Evet.
Since you've been away,
Evet.
Orun server'ı kap şey videoyu kapatıp ondan sonra aç.
shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more.
Ya boş ver, duysunlar.
Seville Boulevard
Aa, ne oluyor, olay var.
Ya oğlum manyak mısın?
families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove.
Sıkma milleti.
Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over.
Ya tamam o zaman gençler görüşürüz.
So watch yourself out there.
Bir dahaki videoyu birazdan çekeceğim. Za.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.